yirmi üçüncü soruda bir mutfak atölyesinde aşçı adaylarına pasta ve pizza yapımı olmak üzere iki tür eğitim verilmektedir. Her bir adayın pasta ve pizza eğitimlerinden sadece birine katıldığı bu atölyede pasta yapımı eğitimine katılan erkeklerin sayısı pasta yapımı eğitimine katılan kadınların sayısının iki katına, pizza yapımı eğitimine katılan kadınların sayısı pizza yapımı eğitimine katılan erkeklerin sayısının yirmi fazlasına eşittir. Bu iki eğitime katılan kadınların toplam sayısı bu iki eğitime katılan erkeklerin toplam sayısına eşittir. Buna göre pasta yapımı eğitimine katılan erkeklerin sayısı kaçtır? Bu soru için şöyle bir Venn şeması çizelim. Kadın, erkek, pasta ve pizza. Şöyle burası X, burası Y, burası Z, burası da T olsun. Sorunun şu kısmını göz önüne alırsak Z eşittir iki x olmalı. Şu kısma bakarsak Y eşittir T artı yirmi olmalı. Venn şemasını da göz önünde bulundurduğumuzda. Ayrıca bunlara ek olarak bu iki eğitime katılan kadınların toplam sayısı, yani şuradan gördüğümüz gibi X artı Y erkeklerin toplam sayısına eşitmiş. Z artı T'ye eşit. X artı Y eşittir Z artı T. Şu denklemde Y eksi T aynı zamanda yirmiye eşit. Burada ise X artı Y eksi T eşittir Z'e eşit. Şurada Y eksi T yirmi, X'i olduğu gibi yazalım. Artı yirmi diyelim. Bu da eşittir. Z zaten en başta iki x'e eşitti. Bu da eşittir iki x. Buradan x eşittir yirmi olarak bulunur. Bize sorulan pasta yapımı eğitimine katılan erkeklerin sayısı. O da Z ile gösteriliyor. Z x'in iki katıydı. Z eşittir iki x. O da eşittir iki çarpı yirmiden kırktır. Doğru cevap B şıkkı.